Market birisinin normal hukuk kuralları iptal etmesi gerekir. Ee, böyle bir durumda. Ancak Anayasa Mahkemesi'ne
Merhaba arkadaşlar.
iptal ettiği tarihten itibaren geçerli olacak. Bir yerine bir
Yeni kitabım Atatürk'ün ağzından Vahdettin Meali.
bir
Atatürk'ün üzerine yazılmış Fatih Falih Rıfkı Atay bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz yetmiş dört doğmuştur. Gazetelere
bin beş yüz liraya çıkmışken bunu tartışırken birdenbire üç
yazı yazan Falih Rıfkı Atay, Altaylar öğrenimini edebiyattan almış, almak üzere olan bir adamdır. Olmak üzere yapmıştır. Vahdettin bu günlerde planı alan kitap İngilizler, bu kitabı alan İngilizlere sesleniyorum. İngiliz mandasına sesleniyorum. bin dokuz yüz sekiz devriminden sonra, yani Osmanlı'nın bitişinden sonra,
C H P heyeti aralarında yaptıkları
Osmanlı bitişinden sonra
görüşme gerçekleştirecek. Gözler bu görüşmede yirmi dört Haziran'da.
gazeteciliğe başlayan,
Söylediği şey de önemli.
başlamışlardır. Yandaş gazetelere Atatürk hakkında yazılar yazıp onu karalıyordu sanki. Hislerim o yönde.
Sağlanmasında bir adım atılmış.
Karalayan birileri vardı, ya Falih ya başkaları. Ve bu kitabı bana öldükten sonra, Atatürk öldükten sonra, benim ben öldükten sonra,
Tekrar selamlıyorum burada. Yasin Hocam çok kıymetli bir hoca zaten. Ee,
ben öldükten sonra arkamdan Falih'in de yazı yazdığını gördüm.
ikna edebilirse bazı düzenlemeleri yerine getirebilir. Özellikle özel tüketim vergisi, özellikle bu
Ve bu kitabı bana gönderen emrivaki ile bulunan temenni ederim ki medeni beşeriyete yollamak üzere burada bulunuyorum. Bulunan ben şunları söylemek isterim ki bin dokuz yüz sekizde Osmanlı çökertildi. Dünya Gazetesi A K P
Sağlamak üzere
Dünya Gazetesi'ni A K P kurdu.
olacak. Birincisi
Ben Birinci Dünya Harbi'nde başarıyla gideceği yolu biliyorum.
versi verdi ve
Osmanlı'nın da benim de.
ilgili şimşek öneride bulunacak. Bu
Siz bana kitap alın.
Olası bir durumda bu düzenlemenin çok teknik olarak izah etmeyeyim ama e,
İncir çekirdeğini doldurmayacak sebeplerden dolayı beni öldürdüler. Bilmiyorum. Self oynayın K S.
olacak
Diğer cepheler ise yardım etmek istemiyordu ve çökertildi korkusuyla hareket ediyordu. Vahdettin'in emri. İngilizlerle beraber.
yani petrol, doğalgaz gibisinden. Hatta bu beş aylık kısma baktığımız zaman normalde bizim e, sadece petrol ve doğalgazı Ocak ve Mayıs iki bin yirmi üçte yani iki Ocak Mayıs iki bin yirmi dört yirmi üçü oran.